Ey Rabbim! Senin göğün bulutlu ama yağmur Yakup'un gözlerinden yağıyor. Rahil tam on bir yıldır çocuk bekliyor. on bir yıldır Fedan halkının kadınları onunla alay edip küçümsediler. Ama o hep tahammül gösterdi. Ona özürlü dediler, ona kısır dediler.
Başkâhin beni bağışlasın. Bu gece Yakup ve hanedanı için özel büyüler yapmam gerekiyor. Şimdi beni yalnız bırakın. Tanrıların laneti Yakup ve hanedanı üzerine olsun. Yakup'un ihaneti karşılıksız kalmayacaktır. O cezalandırılmalı. Ey yüce İştar! Öfke ateşini Yakup ve hanedanı için indir. Rahil ve çocuğu bu gece yok olmalı.
Yine de ben Rahil ve çocuğum için endişelenmiyorum. Onların ölümünün sana inanmayan putperestleri sevindirmesinden korkuyorum. Şirk ve putperestliği ortadan kaldırmak için yıllardır gösterdiğim çabaların sonuçsuz kalmasından korkuyorum. Yardım et Allah'ım. Eşimi ve çocuğumu kurtar. Onların kurtuluşu Fedan halkının uyanışını getirecek. İştar tapınağını yenilgiye uğratacak ve tek bir Allah'a inananların Allah'a şirk koşanlara karşı zafer kazanmasını sağlayacak. Sen Rahmansın, Rahimsin. Bana yardım et. Bana yardım et.
Gecenin bu vaktinde bu ışık da neyin nesi?
Rahil kendine geldi.
Aa, aa, aa,
Yine sancıları başladı.
aa, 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 aa.
Sanırım yağmur yağacak.
Galiba gökyüzü Rahil'in haline ağlamak istiyor.
Bu tanrıların öfkelendiğini gösteren bir işarettir. Tanrılar öfke şimşeklerini yağdıracak. Yakup ve hanedanını cezalandıracak. Ey yüce İştar, tanrıların sınırını koru. Öfke ateşini Yakup'un hanedanına yönelt.
Nasıl yani Rahil'in çocuğu sağ salim mi dünyaya geldi?
Peki ya İştar'ın laneti? İster'in büyüsü ne oldu?
İzin ver Fedan halkı senin yüceliğini ve İştar'ın büyüsünün gücünü görsün. Yüce İştar, hepimizi sevindir. İzin ver dostların Yakup'un tanrısının ne kadar aciz bir tanrı olduğunu görsün.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selam olsun. Selam olsun.
Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah'ın peygamberine selam olsun.
Gözünüz aydın, hayırlı olsun.
<laughs> Bize verdiği nimetler için Allah'a şükrediyorum. Senin için ve çocuğumuz için hayır ve bereket diliyorum. On bir yıldır seni bekliyoruz. Niye bu kadar geciktin?
Kız mı erkek mi diye sormayacak mısınız?
Yusuf kız ismi mi erkek ismi mi?
Nereden bildiniz? E size kim söyledi?
Heh, az önce onun doğum müjdesini veren söyledi. <laughs> Bu yağmur yanında getirdiğim berekettir oğlum. Hoş geldin.
Rahil ve çocuğu sağ salim.
Peki yağmura ne demeli?
Fedan'dan kıtlığı süpürüp götüren yağmura bak esas.
Niçin anlamak istemiyorsun? Yağmur Rahil ve Yakup'un doğumuyla aynı anda yağmaya başladı.
Evet, yaşıyor, yaşıyor. Güzel yağıyor değil mi yağmur? Evet.
Rahil ve çocuğu yaşıyor mu yani?
Evet, görmüyor musun? Ne mübarek ve uğurlu bir çocuk.
Mübarek bir gecede.
Tanrım, inanamıyorum. Ey ahali, ne duruyorsunuz? Koyun ve deve kurban edin. Fedanı süsleyin. Yakup'un tanrısına teşekkür etmeliyiz. Bugün kızımın yeniden doğduğu ve Fedan'daki kıtlığın son bulduğu gündür.
İster, ister, ister. İster, ister. Yanıyor, yanıyor, yangın var.
Yangın var, yangın,
Yangın var. Yanıyor.
İştar Tapınağı, İştar Tapınağı yanıyor.
Tapınak yanıyor. Bakın tapınak yanıyor.
Yanıyor, tapınak yanıyor.
Tapınak yanıyor.
Ne oldu dedin?
İştar Tapınağı yanıyor dedim.
Ne olmuş olabilir?
Tapınak yanıyor.
Benimle gelin.
Tapınak yanıyor. Tapınak yanıyor.
Her şeyi yıkayıp söndüren yağmur niçin tapınağın alevlerini söndürmüyor? Bu tuhaf değil mi?
Büyücü İster nerede?
İster alevlerin arasında kaldı. Onu kurtaramadık.
Büyücü yandı mı yani? Büyücü İster yanmış.
Onun için bir şey yapamaz mıyız?
Ateş tapınağın kahinlerini de mi yakıyor?
O tanrılardan değil ki, tabii ki yakıyor. Kudretli tanrı İştar bu muydu? Kendisi ve kahinleri ateşte yandı.
Bunlar nasıl kahinmiş ki? Kendilerini savunacak güçleri bile yokmuş bunların.
İster Rahil ve çocuğunun yok olacağını söylüyordu.
Ama ne oldu? Kendi yok oldu.
Efendim, efendim, nereye?
Yakup'un tanrısına iman etmeye gidiyorum.
Yakup'un Fedan'ı mahvedeceğini söyleyen siz değil miydiniz?
Gel gör ki Yakup'un oğlu beraberinde yağmuru ve bereketi getirdi.
Gidelim.
Durun, nereye gidiyorsunuz? Kalın ve atalarınızın dinini savunun. Nereye gidiyorsunuz?
Hadi burada daha fazla beklemeyin. Hadi gidin. Hadi gidin. Gidin buradan, uzaklaşın. Herkes uzaklaşsın, gidin buradan. Beklemeyin artık. Görmüyor musunuz? Tapınak yandı işte. Görüyorsunuz değil mi? Yandı. Artık neye tapınacaksınız? Uzaklaşın. Gidin buradan. İştar cezanızı verecek. Tanrı'ya ihanet ettiniz. Gidin hepiniz. İşte cayır cayır yanıyor. Görüyorsunuz değil mi? Hepiniz gidin buradan. İştar hepinizin cezasını verecek.
Allah'ın rahmet yağmuru bu halkın bedenini ve ruhunu yıkamış.
Ayağı uğurlu ve bereketin müjdecisi çocuğunuz sayesinde Fedan'a yağmur yağıyor. Onu bize göstermeyecek misiniz?
Sizin peygamber olduğunuzu kabul etmek zorundayım. Zira ben kendi gözlerimle çocuğunuzun doğuşuyla aynı zamanda hem putperestlerin tapınağının yanışına hem de Fedan'daki kıtlığın yok oluşuna tanık oldum.
Evet, buna biz de tanık olduk.
Yusuf'un doğumu kutlu bir hadise. Ancak İştar tapınağını yok eden ve Fedan'a yağmur indiren bizim Rabbimizdir. O tektir. Onu görmek istemiyor musunuz? Söyleyin, istemiyor musunuz?
Ben ve eşim senin Tanrına şahit olduk. Ama bu gece Fedan halkı da hem senin hem de Rabbinin sonsuz gücüne hem de kendi tanrılarının acizliğine şahit oldu. Şimdi biricik Allah'a iman etmek için buradalar. Allah'ın peygamberi. Allah'ın peygamberi. Bu insanların kalpleri iman nuruyla aydınlanıyor.
Hepiniz Faris'in dediklerine katılıyor musunuz?
Evet!
O halde benimle beraber haykırın. Biz taştan yontulmuş tanrılardan,
Biz taştan yontulmuş tanrılardan,
bütün dünyevi tanrılardan,
bütün dünyevi tanrılardan
yüz çeviriyoruz.
Yüz çeviriyoruz.
Bir tek Allah'a iman ediyoruz.
Bir tek Allah'a iman ediyoruz.
Yerin ve göklerin Rabbine.
Yerin ve göklerin Rabbine.
Onun gönderdiği bütün peygamberlere iman ediyoruz.
Onun gönderdiği bütün peygamberlere iman ediyoruz.
Onların buyruklarına itaat edeceğiz.
Onların buyruklarına itaat edeceğiz.
İştar'ın ziguratına yönelen Tanrı'nın öfkesinden bu yana beş yıl geride kalır. Beş yıldır Tanrı'nın nimet ve bereket kapıları Fedan kentine ardına kadar açılır. Bu arada Yakup peygamberin sevgili eşi ve Yusuf'un annesi Rahil yeni bir çocuğa hamile kalır.
Yusuf!
Buyur anne.
Bugün babanla kıra gideceksin.
Tamam anne. Gideceğim için çok mutluyum.
Yakup'tan çocuğu yokken onun sevgilisiydi. Şimdi ise gözünü ondan almıyor.
Ben ve Zülfa cariyeyiz ve Yakup peygamberle gezmeye layık değiliz. Peki ya annen Leya'nın kusuru ne?
Belki bir işi var. Belki de ovada gezmeyi sevmiyor. Ne bileyim ben. Nereden bilebilirim?
Belki de baban Rahil'den başkasını sevmiyor.
Bundan tam on beş yıl önce sizinle ilk görüşmemiz bu kuyunun başında olmuştu.
Halamın oğlu olduğunuzu o gün öğrendim.
Ben de dayımın kızı olduğunu o gün öğrenmiştim. <laughs>
Birbirimize olan sevgimiz daha o gün başladı.
Babam İshak ve annem Refeka da seninle evlenmemi çok istediler. Hadi gidip çocuklara yetişelim. Şş, çü, çü, şş, çü, çü.
Babam bana talip olduğunu öğrenince başlık olarak senden ona yedi yıl çobanlık yapmanı istedi.
Ve ben de kabul ettim. Ama yedi yılın sonunda baban ablan Lea ile nikahımızı kıydı.
Başka bir çare yoktu. Fedan'da ablası dururken ondan küçük kız kardeşini evlendirmezler.
Senin için Laban'a yedi yıl daha çobanlık yapmayı kabul etti. Baban az bile söyledi. yetmiş yıl çobanlık yapmamı isteseydi yine de kabul ederdi.
<laughs> Ne çabuk geçti o günler.
Haklısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.